Herkese tekrar merhaba. iki bin yirmi ikinin ilk videosuna hoş geldiniz. Ben Ukala Kurt ve bugün Metaverse'den bahsede- bahsedeceğiz. Bahsedelim mi? Bahsedelim bence bugün. <laughs> Hiçbir yere ayrılmayın. Aramıza yeni katılan arkadaşlar için ben Ukala Kurt ve üç farklı mecradan yayın yapıyorum. Biri Instagram, diğeri Telegram, diğeri de YouTube. Linkleri hemen aşağıda bulabilirsiniz. Evet, Metaverse. Metaverse nedir? Metaverse, Facebook'un yeni ilan ettiği, ismini değiştirdiği bu Meta. Metaverse tabii bunun e, yarattıkları yeni bir e, virtual reality. Türkçesi neydi? E, sanal gerçeklik. Evet, sanal gerçeklik. Tabii bu şeyi takıyoruz. Bu gözlükler büyük, koskocaman ee, oyun oynuyorlar falan filan. Artık her şeyi sanal gerçeklik içinde yapma bir ihtiyacı var sanki. Ee, neden? Şimdiye kadar bütün dünyada yavaş yavaş gelişen bu oyun, e, oyun oyunların dünyası olsun, e, insanların dijital dünyada yarattıkları sosyal medya kişilikleri olsun, oydu buydu, bunların hepsi aslında yüzde yüzü olmasa da bir noktada insanların gerçek hayattan kaçış, bir kaçış haline geliyor. Kaçış haline gelince kendi hayatlarında memnun olmayan, kendi istediklerini tam olarak hayata geçiremeyen insanların bunları daha kolay yapabileceği ve gerçek hayatta yaşayamadıkları duyguları yaşayabildiklerini zannettikleri bu sanal dünyaya taşıma furyası aslında. Metaverse'te neler yapılıyor? İşte insanlar artık kendi bir dijital kimliğini oluşturuyorlar. Ee, farklı isimler, farklı tarzlar, e, farklı giysiler, normal hayatta e, parası olmayıp da yapamayacağı, kendilerini sergileyemeyeceği şekillerde giyinmeler. Yani insan aslında bütün bunları birçok filmde gördük. Kendine yeni bir avatar oluşturuyor, yeni bir şablon oluşturuyor ama tabii bu dijital dünyada oluyor. Hemen insan diyorlar ki herkesi birbirine bağlan- bağlayabilelim. İnsanlar daha çok bağlantılı olsun ki aslında yani gerçek nedir? Bu aslında bir gerçek bağlantı değil. Yani insanlarla gerçek bağlantı aslında bir enerjisel alışveriş yoluyla da gerçekleşiyor. Nasıl mesela insan bir insanla yüz yüze konuşurken o insanın e, duyguları, yaptığı, konuşurken yaptığı vurgulamalar, e, bunlardan bir hissiyat, bir enerji alıyoruz ve daha derin, daha bir anlamlı bir iletişim oluyor. Ama mesela mesajlaşırken, WhatsApp üzerinden veya internet üzerinden mesajlaşırken bu katman olmuyor. Bu katman olmadığı için hep yanlış anlaşılmalar çıkabiliyor ortaya.
Dijital dünyada da işte aynen bu şekilde bu katman yok. Ama bu insanlara bir çözüm olaraktan sunuluyor. Yani bu özünde insanlığın, insanlık için iyi bir şey olmasa da sanki bir çıkış yolu, bir kaçış yolu olarak sunuluyor. İyi bir şey değil ve bunu durdururlar mı bilmiyorum ama açıkçası bu insanın özgür iradesine giren bir şey. Bir insan bunu yapmayı, bu Metaverse'te bir karakter yaratıp e, Metaverse'ün onlara kazandıracağı avantajlar veya hissiyatları peşinden gitmek o insanın, o bireyin özgür iradesiyle alakalı bir durum. E, ve onu seçiyorsa, onun önüne bu, son, bu, bu opsiyon sunuluyorsa bunu seçmek de ona kalan bir şey ve onun hakkı. O yüzden bu durdurulabilecek olan bir şey değil. Bunların bizim karar verip acaba bu mantıklı bir şey mi, bizi besleyecek, bize yararı dokunabilecek bir şey mi değil mi? Bunları bizim karar vermemiz gerekiyor. E, ama tabii bana sorarsanız bu kesinlikle iyi bir şey değil. Çünkü şöyle bir, biraz bu konuya şöyle bakıyorum ben. Gerçeklik var. Şu an maddiyat, hani çoğu insan ger- şu an içinde bulunduğumuz hayatı gerçek olaraktan simgeliyoruz ki aslında en nihayetinde gerçek olan tek şey arkadaşlar bizim tecrübemizdir. Olayları nasıl algılamayı seçtiğimizdir. Gerçi objektif bir gerçeklik yok çünkü. Subjektif bir gerçeklik var. Ve bütün madde diye gerçek olduğunu düşündüğümüz duy- du- duyularımızla tecrübeleyebildiğimiz şeyler gerçek değil aslında. Ee, yani illüzyonel bir gerçeklikte yaşıyoruz. Ama bu, bu bizi dersler öğrenmek için bir maddiyattaki dersleri alıp kendimizi genişlet, e, büyütebilmek, öğrenerekten tekamül edebilmemiz için yaratılmış bir düzlem burası aslında. Ve bu düzlemde şu an içinde yaşadığımız bir dünya, bir sistem var, bir toplum var. Ve bu toplumda tabii ki güç sahibi gruplar var, bizim kabal dediğimiz ve bu onların kontrolünde her şey ilerliyor. Ve o yüzden bu insanlar o kontrolün altında istedikleri şeyleri yaşayamadıkları zaman bu şeyleri yaşayabildikleri bir kaçış yolu, bir çıkış yolu arıyorlar tabii ki doğal olarak. Onun, onun önlerine aynen bütün problemlerde gördüğümüz gibi bu otorite ne yapıyor? Bir sorun yaratıyor ki bu sorun zaten son yüz yıldır ki kendi kontrol alanları. O sorun o, ona olarak çözüm yaratıyor. O çözümü insanların önüne sunuyor. O da dijital dünya. Diyor ki sen gerçek hayatta mutsuzsun. Tabii bunları demiyor ama tabii ki insanların hissiyatı o. Gel bu dijital dünyada istediğini yap, sana o kadar para vereceğiz. Fake, sahte para oyun içerisinde. İnsanlar gidip hani öyle örnekler görülüyor ki hani e, alta bir tane İngilizce bilenleriniz için bir belgesel koyacağım. Bir, arka, bir insanın yaptığı bir yarım saatlik bir şey. E, yani Metaverse'ün içinde şaka gibi durumlar var arkadaşlar. Hani Gucci, Gucci şey yapıyor mesela. Hani insanlar kendilerini istediği gibi giyindirebiliyorlar ya bu avatarlarını falan filan. Yani oyunun içerisinde Gucci çanta alıyor. Yani oyunun içerisinde de zaten çok pahalı bir durum.
You gotta put it on and we gotta see how it looks.
Okay.
You got a real life Gucci bag in Roblox.
I'm
You gotta, well, you gotta walk the runway. Yeah. <laughs> Okay, I see you with the Gucci bag.
Dijital, gerçek olmayan bir ürüne para vermesi insanların açıkçası çok mantıksız gelmeye başlıyor artık. Hani şimdi şöyle bir durum da var tabii. Bunun eski versiyonlarında bir oyunu çok oynayan bir insan oyun içerisindeki kozmetik şeylere para verebiliyor. Bunu hakikaten veren çok. Niye? Çünkü o insanlar gerçek hayattan alamadıkları zevki oyunlarda alıyorlar ve oyunlara bir yatırım, enerji veriyorlar. O oyunun atmosferi içerisinde kendilerini kaybediyorlar. Tabii ne oluyor? Bu oyun o insanların gerçekliğinde, bilinçlerinde ciddi bir yer etmeye başlıyor. Ve onların umurunda olan, onların onların umursadığı, sevdiği bir ortam, bir şey, bir enerji haline geliyor. Ve tabii ki o enerji ortamın içerisindeki görünüşlerinde umursamaya başlıyorlar ve bu şekilde buna para verebiliyorlar. Aslında hiçbir değeri olmayan şeylere para vermek anlamına geliyor bu. Eğer ki yukarıdan baktığım, bakabilirsek bu konuya. Mesela bu yeni yatırım yöntemi veya artık ne deniyorsa N F T diye bir durum var. Bu N F T nedir? Çok kısa özet geçeyim. Bir anlamı olan, ünlü birinin yaptığı veya yap, bir, herhangi bir insanın yaptığı güzel ufak tefek dijital sanat parçası, bir resmi ve bu e, N F T de bunun dijital sertifikası mı diyelim? Ürün veya sanat parçası bunun mülkiyeti oluyor yani en nihayetinde ve bunlar alıp satılabiliyor. Mesela e, ünlü rapçi bu Metaverse'ün içerisinde bir alan satın alıyor ve bu alanın hemen etrafındaki yerler değer kazanıyor tabii ki. Bu insanların gözünde, aa ben o rapçinin hemen yanında oturacağım diye. Ee, ama tabii Metaverse'te bu yepyeni aslında zihnimizde olan, gerçek olmayan bir e, dijital dünyadaki arsa kapmak gibi bir durum aslında. Ve insanlar bunu seviyor çünkü o insanlar o düzlemin içerisinde yaşamayı seviyorlar. Orada gerçek hayatta alamadıkları zevkleri o düzlemin içerisinde, o sanal gerçekliğin içerisinde alabiliyorlar. Ama tabii ki dediğimiz gibi bunlar gerçek bağlantı hiçbir zaman değil. Bunların hepsi bir sahte bağlantı. İnsanlar kendi aralarında bir enerji alışverişi yapamıyorlar. Hep hep bir sahtecik, bir yüzeyselliğe doğru bir kayma var. Ben şahsen gelecekte bu Metaverse'ün teknolojisinin çok daha artacağını düşünüyorum. Ki yeni gelen teknolojiler sayesinde bu Metaverse'de bin bir türlü yeni eklenti de yapabilecekler. Ee, hatta insanların bilinçlerini sadece bu İşte bu vizör müdür artık işte neyse komik şeyi takaraktan Metaverse'ün içine girmektense atıyorum en başta yavaş yavaş bu, bu, bu şekilde e, ne diyorlardı ona? Augmented reality gözlükler şey yapacaklar, çıkartacaklar. Böyle çok basit gözlüklerin içerisine taktığınız gibi mesela gerçek hayatta hani göremediğiniz veya işte bu elektrik, zaten bunu Google yaptı diye biliyorum. Hani Google'ın böyle gözlükleri var. Augmented reality şeklinde gerçek hayat dolaşırken onun bunun böyle elektronik bilgiler alabileceksiniz. İnsanların hemen hani atıyorum Metaverse'ündeki karakteri varsa onun bilgilerini falan görebileceksiniz. Yani teknolojik oyuncaklar bir, bir nebze ama ne yap, yaptıkları nedir? Hep yavaş yavaş insanları bu şeylere alıştırıyorlar. Yavaş yavaş. Yani ilk önce bu gözlükler belki daha kullanışlı hale gelecek. Ondan sonra giyilebilir teknolojiler zaten var ama artık mesela atıyorum çip şeklinde yapacaklar. Size yani insanlar şu an mesela içine çip taktırmak istemeyebilirler bu. Ah onu demeyecektik. <laughs> Şey saçmalığı üzerine yapmak isteyebiliyorlar tabii ama e, ileride bunu çok daha fazla isteyecekler. Çünkü bu açıkçası umursadıkları bu Metaverse'deki yarattıkları karakter ve oradaki yarattıkları sahte bağlantılar üzerinden zevk alabilen insanların e, bilgilerini daha çok kolay kolay bir şekilde yapabilecekler, alabilecekler, üzerlerinde oyun oynayabilecekler. Nasıl mesela Apple telefonlar vardı. Sonra bir tane yani hiç kimse artık kol saati takmamaya başladığı günlerde Apple elektronik bir kol saati çıkardı ve herkes gitti aldı bunu. Aldı. Yani bir oyuncak aslında bu. Hani kimisi hoşuna gider. Ben de seviyorum teknoloji. Bu arada teknoloji suçlu, suçlu olan şey teknoloji değil burada arkadaşlar. Buradaki sıkıntı, buradaki sıkıntı, bunu yapan grup, bunu kontrol eden grubun emelleri, amaçları. Biz Metaverse'ün içerisinde yaşayaraktan kendi karakterimizin, kendi benliğimizin bir kısmını reddetmiş oluyoruz. Reddetmiş olaraktan maalesef bu hayatı bütünüyle yaşayamıyoruz. Spiritüel olarak gelişemiyoruz. Onu da geçtim. Ee, aslında şöyle de bakabiliriz Metaverse'e. Zaten içinde bulunduğumuz Matrix'in içerisinde başka bir Matrix bu aslında. Yani şu an içinde bulunduğumuz düzlem, maddiyat düzleminin efendileri bizleriz. Onlar değil tabii. Çünkü biz özgür irade bize verilen en büyük güç aslında Tanrı tarafından. Ve biz bunları kontrol edebiliyoruz. Kanunen kendi haklarımızı savunabiliyoruz. Metaverse'ün içerisinde böyle bir durum yok. Onu düşündünüz mü hiç? Metaverse bu insanlar bir takım insanlar tarafından kura, kurulan ve kuralları, kuralları onların belirlediği ve Metaverse'ün üyelerini istedikleri gibi kontrol, çok daha kolay bir şekilde kontrol edebilecekleri bir e, bir düzlem, yeni bir Matrix aslında. Aynı zaten en son yeni şimdi Matrix dört çıktı biliyorsunuz. O arkadan şey sokup da bu programların içerisine girmek Yani aslında bir nebze insanları bu Metaverse gerçekliğine hazırlıyorlar. Ki zaten Matrix dörde baktığınızda e, filmin çıkmasıyla beraber oyunu da çık- çıkardılar. Bunu biliyor musunuz bilmiyorum ama bir oyunun çıkması ve hazırlanması çok uzun süren bir süreçtir. E, hiç kolay kolay bitmez ve bunu çok uzun zamandır filmle aynı zamana denk getirmeye çalıştıklarını anlıyoruz bu işten. Ve çok uzun zamandır planladıklarını anlıyoruz. Bu da tabii ki kabal kontrolünde olan endüstrilerin bu işten mutlaka bir çıkar sağla- sağlamaya çalıştığını bize anlatıyor. Çıkar finansal değil herkesin düşündüğü gibi. Bu aslında insanların bilinçlerini bir şekilde kontrol edebilmek. Enerjilerini bir şekilde kontrol edebilmek. Matrix'i izleyenleriniz bilir. Bu e, insanların doğmadığı, büyütüldüğü mahsul gibi çiftlikler var o filmin içerisinde. Birçok insan büyütülüp o çiftliklerin amacı nedir? Makinelerin enerjilerini sağlayan bir şey. Yani aslında bir enerji çiftliği. Morpheus ne demişti?
I came to realize the obviousness of the truth. What is the Matrix? Control. The Matrix is a computer-generated dream world built to keep us under control in order to change a human being into this. No.
Seni bir pile dönüştürüyoruz, dönüştürdüler demişti. Gerçek hayatta da bu böyle arkadaşlar. Farkında değiliz belki ama bütün bu gerçekliğimizi kuran enerji bizden çıkan enerji. Yaratıcılardan çıkan enerji. Her insanın yarattığı inanılmaz büyük bir enerji potansiyeli var. Bu enerjiyi biz kullanıyoruz. Nasıl kullanıyoruz? Dikkatimizi verdiğimiz şeylerle kullanıyoruz. Maddi veya manevi neye enerjimizi verirsek o hayatımızda çoğalıyor. Sadece bizim değil, kolektif hayatta da çok, kolektif bilincin içinde de çoğalıyor. Çünkü hepimiz birer yaratıcıyız. Tanrılar okulunda birer tanrıyız. Bu enerji kullanmasını bilmediğimiz için, varlığını bile bilmediğimiz için aslında, bu potansiyeli, bu muhteşemliği bilmediğimiz için bilen kişiler tarafından sömürülüyor bu enerji. Matrix bu şekilde bir belgesel. Matrix'in üzerine kesinlikle bir kesinlikle bir video daha yapacağım. Ee, ve oradaki metaforları çok, yani en azından benim bakış açımdan anlatmak istiyorum sizlere. Bu gerçek arkadaşlar. O pil metaforu tamamıyla gerçek. Yani aslında büyük e, büyük İstanbul gibi, New York gibi, Los Angeles gibi büyük şehirler Tıpkı Matrix'teki gördüğümüz gibi aslında insan çiftlikleri gibi diye bir şey diyebiliriz. O gökdelenlere gidip çalışıyoruz. Bu gökdelenlerin, şirketlerin sahipleri çalışanların enerjisinden besleniyor. Ne yapıyor? Karşılığında bir para veriyor. O insan o şirket adına çalışıp başkalarını zengin etmek yerine kendi kendini e, yüceltmeye o enerjiyi adayamaz mı? Adayabilir. Ama inanmıyor ki onu yapabileceğini düşünmüyor. Yapabileceğini düşünmeyince kolaya kaçıyor averaj bir insan. Gidiyor hani o her ay bir para almanın, bir maaş almanın güvenliğine yenik düşüyor. Ve günümüzdeki geldiğimiz noktayı hepimiz görüyoruz. Metaverse'de bunun bir farklı versiyonu. Yani artık bu, bu hayatta yapamıyorsunuz. Klaus Schwab ne demişti? Bu World Economic Forum'un başındaki adam. Ee, kitabında söyledi galiba yanlış hatırlamıyorsam. You will own nothing and you will be happy. Hiçbir şeye sahip olmayacaksınız ve mutlu olacaksınız diyor adam. Sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Yani ne demek sahip olmayacaksınız?
Bir gün herkesin dijital bir versiyonu olacak. Öyle ya da böyle, öyle ya da böyle. Öyle ya da böyle.
Bir, bir nebze bir emir veriyor resmen insanlara. Güç bizde, siz hiç bok yapamayacaksınız diyor yani. Böyle bir durum yok. Ama Metaverse'le insanlar bu kaçışı sağlıyor yine. Nedir? Ka- kaçtıkları durum nedir? Kendi hissiyatları, kendi e, negatif duyguları, bunlardan kaçıyorlar. Bunlardan kaçaraktan sahte pozitif duygular hissediyorlar. Sahte bir gerçeklik içerisinde. Ama o sahte gerçekliği devam ettirebilmek için çalışmaya devam ediyorlar tabii. Yani enerjilerini başkalarına aktarıyorlar. Bu başkaları da o enerjiyi kullanıp kendilerini zengin ediyorlar. Kendilerine güç, güçlerine güç katıyorlar. Yani Kabal aslında Matrix'teki makineler. Yani bu arada beni yanlış anlamayın. Ben oyunları falan kötülemiyorum bu arada. Yani e, teknolojiyi de kötülemiyorum. Çünkü bunlar kesinlikle iyi iyi insanların, insanları yüceltmek isteyen, güç vermek isteyen, onların mutluluğunu isteyen insanların elinde mükemmel potansiyellere ulaşabilir. Ve Metaverse'e baktığım zaman gelecekteki insanlar hakikaten bu durumun içerisinde bu mutlulukların, gerçek hayatta mutlulukları bulamazlarsa, kaçış olarak Metaverse'e girerlerse, aynen o Ready Player One diye bir tane film vardı. Bazılarınız izlemiştir. İzlemeyenlerinizin kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. O, o dünyayı yaratmaya çalışıyorlar işte. Gerçek hayatta bir şey yapamayan bu insanlar ufacık evlerinde bu sanal gerçekliğe girip gerçek bir dünyaymış gibi yaşamaları ve bu dünyayı makinelere, yani Kabala bırakmaları gibi bir durum oluyor aslında. Bu hiç güzel bir resim değil, evet, ama bu opsiyon yine de önümüze getirilecek. Bu olmaya devam edecek. Orası kesin. Çünkü bu yine tıpkı şu durumda olduğu gibi. Yani bunu, bunu direkt önüne geçilemiyor. Neden? Çünkü hakikaten şu anda dünyada e, büyük bir yüzde bu olayların halen zararsız olduğunu düşünüyor. Ve e, hakikaten on, kendilerine bir at, katkısı, bir pozitif bir e, etkisi olduğunu düşündüğü için olmasına izin veriliyor. Özgür irade önemli olan şey bu. O yüzden bu Metaverse denilen durum da maalesef artmaya devam edecek. Nasıl artacak? Adım adım artacaklar. Şu anda bakıyorsunuz böyle koskocaman bir tane e, maske, gözlük takıyorsunuz işte. Onun içerisinden oynuyorsunuz ama daha fazla bir şey hissedemiyorsunuz. Ben size şu anda söylüyorum. Hani bunu kesinlikle çok daha e, çekici yapmak için bir sürü yeni tekno- adım adım teknolojiler getirecekler. İlk önce bir çip takılacak. O size birkaç böyle bir hissiyatlar kazandıracak veya e, giyilebilir teknoloji olacak. Ondan sonra bu augmented reality dediğimiz gözlüklerden olacak. İleride yeni teknolojiler geldiği zaman şey noktasına kadar gelecek. Bu ab- ab- abartmıyorum bu arada. Yani bilincinizi o gözlükleri takmak yerine bilincinizi çıkartıp vücudunuzu e, vücudunuzu içinden çıkartıp bilgisayar ortamının içerisine koyabilecekler. Bunu yapabil- bunu yaptıkları teknoloji şu an mevcut. Ve bunu çıkartacaklar. Ve o bilgisayar ortamında bir tanrı gibi oluyorsunuz. Her şeyi yapabiliyorsunuz yani. İnsanların insanlar bunu istememesi çok zor. Hani herkesi deneyecektir diye düşünüyorum. Yani denemekte de sıkıntı yok ama bağlı, bağımlı kalmamakta olay. Yani şunu şöyle düşünebilirsiniz. Şimdi yeni bir öyle bir nesilden geçtik ki şu son on on beş sene içerisinde bu yeni iPhone çıktığı gibi Apple Store'un kapısının önünde çadır kuraraktan ilk ben alacağım diye şey yapan tipler var yani. Böyle insanlar var. Her türlüsü var. O yüzden yani bu, bu tarz insanların bu yeni teknolojiler çıktığı zaman kendilerini Metaverse gibi dünyalarda kaybetmemeleri imkansız. Yani, yani kafayı yiyecekler. Bir düşünün ne, ne, ne hallere girecekler yani. Bu, bu olayları yaşayacağız. Bu olayları yaşayacağız. Ama şunu unutmayın ki önemli olan gerçek bağlantı arkadaşlar. Yüz yüze konuşabilmek, karşıdaki insana dokunabilmek, onun enerjisini hissedebilmek. Aileler çocuklarını ellerine laptop, cep telefonu gibi teknolojiler verip hani hadi onunla oyun oynasın da biz de kafamızı dinleyelim gibi e, bakıyorsa maalesef bu çok büyük bir hata. E, yani tabii ki kullanmaları, kullanmayı öğrenmelerinde sıkıntı yok ama insanlar, çocuklar mutsuz oldukları zaman bu tarz şeylere kendilerini kaybedebiliyorlar.
O yüzden ayılar aslında hani daha çok doğaya çıkması, güneşin altında oyun oynamaları çok daha değerli, çok daha önemli bir şey. Ama daha önce bundan bahsettim mi bilmiyorum. Ee, bu önümüzde gelen seneler içerisinde yaşayacağımız kalkınmalardan sonra yeni gelen teknolojiler sayesinde insanlık ikiye ayrılacak. Yani bu buna izin verilecek yani. Bir transhümanizm gerçekleşiyor ve transhümanizmin teriminin altında çok negatif bir e, algı var maalesef. Çünkü transhümanizm kötü demek değil. Transhümanizm kendi özünde kötü olan bir şey, nötr bir şeydir. Transhümanizm iki tane ikiye ayrılıyor. Bir tanesi sibernetik transhümanizm, diğeri spiritüel transhümanizm. Transhümanizm ne demek? İnsanlığın bir sonraki seviyesine geçmek. İnsanlığı hani gelişmek, büyümek aslında. Bu bahsettiğimiz Metaverse olayı aslında sibernetik transhümanizm. Bu yeni gelen teknolojilerin muhteşemliği, gelişmişliği altında ki heyecanına yenik düşüp gerçek hayattan daha çok kaçmak, kendilerini tanımadan bu teknolojiler, bu sahte dünyalar içerisinde kendini kaybetmesi insanın. Spiritüel transhümanizm ise artık hani bu teknolojileri tamamen göz ardı etmek değil bu arada. Hani isteyen kullanabilir ama insanın kendini tanıması, hayatın gerçeklerine yönelmesi, spiritüel olarak, ruhani olarak gelişmesi ve insanlık gerçekten o noktada ikiye ayrılacak gibi düşünüyorum. İnsanların kendi isteklerine saygı duyulmalı. Yani kimseye aman oraya gitme, o çok kötü, orada bilmem ne yaparsın tarzı bakış açıları her zaman maalesef daha negatif tepkiler doğuruyor ve geri tepiyor genellikle. O yüzden insanların özgür iradesi kesinlikle e, saygı duyulmalı. Önümüzdeki aylarda, yıllarda bu konularda çok daha konuşacağız. Bir sürü şey çıkacak ortaya çünkü. Hepsini beraber irdeleyeceğiz. Bu konuya daha çok açıklık getireceğiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.